Hatice! Bulaşıkları yıkadın mı kız? Kız sabahtan beri ben kimi çağırıyorum?
Anne, takıştırbaba.com'un bir yarışması var. 5000 TL ödül var.
Gel, benim aklımda çok güzel bir fikir var. Gel ben seni
Başımıza geleni duyduk. Arabanın tekerini çalıklar.
Araba tekerimi mi çalıklar ben? Şunu o zaman kapatak tabii.
Ya kapatma arkadaş, dünyadan haberimiz yok. Ama lan bu bizim kız ne geziyor burada?
Ben ne kızı bizimki değil ya.
Ya nasıl bizim kız değil arkadaş? Ha izle bir daha izleyelim bak. Oğlan kızı geçtim lan, benim tekerde geziyor da. Allah puh, şu tekere bak. Ve teker alıyor beni.
Takıştırbaba.com sitesinde yarışmada birinci oldum. İzlemek ister misin?
Kızlara ben havamı atarım. Sağ çek sol çek bir çaka atarım. Gözlüğümü takar birden gaza basarım. Karana ben anasını satarım. Aman her yeri toz dumana katarım. Yollar tıklım olsa ne yazar? Söyle yavrum beni kim tutar?